Kasım Comart Tokayev Macaristan'a yaptığı resmi ziyaret kapsamında Devlet Başkanı Tamas Sulyok ile görüştü. Toplantı devlet başkanlarının Kazak-Macaristan stratejik ortaklığına ilişkin umutlarını gözden geçirdiği bir çalışma yemeği formatında gerçekleşti. Devletimizin başkanı kardeş halklar arasında 30 yılı aşkın diplomatik ilişkilerin, güvene dayalı bir siyasi diyaloğun, güçlü ekonomik işbirliğin ve yakın kültürel ve insani bağların kurulduğunu vurguladı. Kasım Comart Tokayev enerji, ulaştırma, lojistik, metalurji ve tarımsal sanayi kompleksindeki projelerin büyük potansiyele sahip olduklarını kaydetti. Macaristan Devlet Başkanı da buna karşılık iki ülkenin hem ortak tarihi kökenlere hem de geleceğe yönelik arzulara sahip olduğunu vurguladı. Daha sonra Kazakistan önderi Macaristan Devlet Meclisi Başkanı ile önemli bir toplantı gerçekleştirdi. Kasım Comart Tokayev ülkeler arasındaki parlamentolar arası etkileşimin özel rolüne dikkat çekti. Ayrıca Kazakistan ile Macaristan'ın yasama organları arasındaki bağların yoğunlaşmasını memnuniyetle karşıladığını bildirdi. Devlet Başkanı'nın değindiği diğer konu ise eğitim ve üniversiteler arası değişim alanında etkileşimin artırılmasıydı. Kasım Comart Tokayev ve Laszlo Kover uluslararası duruma ilişkin görüş alışverişinde bulundular ve sonrasında Macaristan Parlamentosu binasını gezdiler. İkili işbirliğinin önemli yönleri Kazakistan Devlet Başkanı ve Başbakan Viktor Orban tarafından da ele alındı. Görüşmelerde Kasım Comart Tokayev Macaristan'ın ülkemizin Avrupa Birliği'nde güvenilir bir stratejik ortağı olduğunu vurguladı. Bu ziyaretin temel amacı da ilişkilere ivme kazandırmaktır. Sonuç olarak taraflar Kazakistan-Macaristan Yatırım Fonu'nun oluşturulması da dahil olmak üzere bir takım önemli anlaşmaya vardılar. Müzakereler sonucunda toplam 6 belge imzalandığını belirtelim.
Екі елдің өзара тауар айналымы жылдан жылға ұлғайып келе жатыр.
Ülkelerimiz arasındaki karşılıklı ticaret hacmi giderek artıyor. Geçen yıl bu rakam bir önceki yıla göre %9 arttı. Hedefimiz bunu 1 milyar dolara çıkarmaktır. Macaristan'a toplam 700 milyon dolar değerinde 95 çeşit ürün tedarik etmeye hazırız.
700 миллион доллар болатын 95 тауар түрін жеткізуге дайынбыз.
Müzakerelerde en önemli ticaret yollarından biri olan Transhazar Uluslararası Taşımacılık Koridoru'nun geliştirilmesi olanakları da değerlendirildi.
Жақсы ниет Сондықтан бұл сапарымның бүгін Қазақстан темір жолы Экспресс LAC Holding және Xi'an Free Trade Port Construction and Operation компаниялары арасында ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды.
Günümüzde Kazakistan Demiryolu Express, LIC LAC Holding ve Xi'an Free Trade Port Construction and Operation şirketleri arasında bir işbirliği anlaşması imzalandı. Bu belge ülkelerimiz arasındaki ticaret ve ulaştırma bağlarını güçlendirecek ve bölgedeki ekonomik bağların artırılmasına yönelik önemli adım olacaktır.
Бұл өте маңызды. Бұл аймақтағы экономикалық қарым-қатынастың жарқын көрінісі.
Kasım Comart Tokayev iki ülke arasındaki işbirliğinin uluslararası yapılar çerçevesinde geliştirilmesine de vurgu yaptı. Kazakistan Devlet Başkanı Macaristan Başbakanı'nın Türk Devletleri Teşkilatı çalışmalarına aktif katılımını ve Türk integrasyonunun genişletilmesine önemli katkısını özellikle kaydetti. Viktor Orban da Kasım Comart Tokayev'in ziyaretinin iki ülkenin stratejik ortaklığın genişletilmesi açısından önemine değindi. Kazakistan Devlet Başkanı'nın Macaristan ziyaretinin sonuçlarını özetleyen taraflar etkileşimi güçlendirmek için ortaya çıkan yeni fırsatları da gözden kaçırmadılar.
100 миллион.